Birlikte çok daha güçlü olduğumuzu özellikle hatırlatmayı bir vazife addediyorum. Kurt dondurucu kışı geçirmiş, fırtınalara direnmiş ve lakin yediği ayazı da hiç unutmamış, unutmayacaktır. Baharı getireceğiz diyenlerin şimdi damı karla kaplanmış, ne Pensilvanya'da ne Kandil'de güneş açmıştır. Direne direne kazanacağız diyenlerin ocağına incir ağacı dikilmiş, zillet çepesi süngü düşürmüştür. Birleşe birleşe kazanacağız diyenler dağla dağla sağa sola savrulup gitmiş, C H P'ye yuva yapan siyasetin guguk kuşları seçimlerin hemen ardından taşıyıcısı bedenlerine sırt dönmüştür. Cumhur İttifakı'nın başarısını Pyrrhus zaferi metaforuyla gölgelemeye çalışanlar da çizgili pijamalarını giyip Türkiye'nin yükselişini tırnaklarını yiyerek izlemeye başlamışlardır. Milletimizden aldığımız destekle haşin, hain ve habis bir kuşatmayı yardık. Boyalı medyanın kirli manşetlerini yendik. Gayri ahlaki algı operasyonlarını geçtik. Kiralık anket şirketlerinin kuyruklu yalanlarını ezip çiğnedik. Tuzak kurdular, bozduk. Çöktü dediler, dimdik doğrulduk. Oyumuzu yüzde iki üç gösterdiler, hiç aldırmadık. Hiç de oralı olmadık. Baraja takılacağımızı söylediler, coşkun ırmaklar gibi taştık. Yangın yerinde gül olup açtık, karanlık gecede hilal olup parladık. Bitti dediler, yeni ve yeniden güç devşirerek koşmaya başladık. Onlar bizi tanımıyor, fakat biz menfur ve melun niyet sahiplerinin alınlarına yapışmış, yapışmış etiket fiyatlarında kaç kuruş yazdığını, bunların ne kadar ucuzlaştığını gayet iyi biliyoruz. Onlar bizi görmezden geliyor, fakat biz alayını birden görüyor, yaklaşan hesap gününü de dört gözle bekliyoruz. Varsın biraz daha oyalansınlar, varsın biraz daha avunup kendilerini kandırsınlar. İnanıyorum ki Türk milletinin kudretini eninde sonunda görecekler.
İhanetin fermanı bize geçmez. on dokuz üyeli Euro bölgesinin teknik anlamda ekonomik resesyona girmesi alarm zillerinin sesini daha da arttırmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nde faizlerin tırmanışı enflasyona kalıcı çözüm getirememiştir. İşsizlik, gelir dağılımındaki adaletsizlik, yoksulluk, eşitsizlik, ayrımcılık, terör, siyasi istikrarsızlık, ekonomik belirsizlik, etnik ve mezhep temelli cepheleşmeler insanlığın başında ince bir ipe bağlanmış keskin kılıç gibi sallanmaktadır. Hukukun gücü değil, güçlünün hukuku maalesef kıtaları dolaşmaktadır. Mazlumlar ızdırap içindedir. Zalimlerin gözü ve kursağı da doymak bilmemektedir. Göç konusu hala insanlığın üstesinden gelemediği ana sorunlardan birisi olarak malumumuz ve muhatap olduğumuz bir sancıdır. Türkiye böylesi bir alacakaranlık dünya panoraması karşısında önümüzdeki yüzyıla damga vurmanın hedefindedir. Bu hedef heyecan vericidir. Elbette hep birlikte ve herkes eşittir Türkiye anlayışıyla yüzyılın vizyonuna ulaşılacaktır. Artık seçim gündemi gün geride kalmıştır. Söylenen söylenmiş, herkes eteğindeki taşı dökmüştür. Sonuçta millet seçimini yapmış, kararını belgelemiş, önümüzdeki beş yıllık süre zarfında siyasi yetkiyi Cumhur İttifakı'yla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş, takdir hakkını da bu yönde kullanmıştır. Meydanların sıcaklığını siyasetin uzlaşma ve diyalog masasına taşımamak lazımdır. Elbette biz ne demişsek arkasındayız. Her sözümüzün de yanındayız. Ancak Türkiye'nin meselelerini konuşarak, kafa kafaya vererek, ahlaki ve milli ölçekte buluşarak çözebiliriz. Siyaseti kör dövüşüne çevirmekten uzaklaşmalıyız. Milletimizi bizden hizmet beklemektedir. Bundan sonra kenetlenmeyi ve kucaklaşmayı eğer sahada her aşamada sağlam, sağlamalıyız. Türk milleti tek ses, tek bilek ve tek yürek olduktan, Türkiye bütün güzellikleriyle ve değerleriyle tek nefes haline geldikten sonra zulmün feriştahı, zilletin ağa babası, düşmanın kralı gelse gerçeği yalnızca hezimet ve hüsrandır.
İnanıyorum ki uyanan ve ayaklanan devin tekrar buluşup uyuklamasına hiçbir vicdan sahibi insanımız tamam demeyecek, yanlış taraf olmayacaktır. Dileğim muhalefet partilerinin girdikleri tünelden, düştükleri türbülanstan bir an evvel çıkmaları, milli ve ahlaki siyaset ilkelerini gecikmeksizin benimsemeleridir. Maalesef ülkemizin öncelikli sorun alanlarından birisi fikirsiz, temelsiz, kimliksiz, istikametsiz, hedefsiz, heyecansız, milli ve manevi değerlere hazımsız muhalefet anlayışıdır. Bu anlayış demokrasimiz içinde bir kambur ve külfettir. Muhalefet partilerinin kaynayan kazanı kapak tutmasa da bu bizim meselemiz değildir. Birbirlerini yiyip tüketmeden orta yolu bulmaları tavsiyemizdir. Kulislerin ateşlenmesi, KOBİ'lerin iştahlanması onların iç sorunudur. Üzüntümüz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın hala milletimizin mesajını algılayamamış, hala anlam verememiş olmasıdır. Bir televizyon kanalında kazanamadık ama ağır bir yenilgi de almadık sözleri, köylülerimizi ve T R T'yi suçlayan ve hakir gören tarihi hatası şuur kaybının yanı sıra hala şoku atmadığına da delildir. Köylülerimizi suçlamak, aşağılamak, horlamak bir defa demokrasiye, milli iradeye, insani değer ve mirasa çok kesif bir saldırıdır ve failin derhal özür dilemesi lazımdır. Bu ayıplı sözler milletimizi derinden yaralamış, aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarımızı da şaşırtmıştır. Anadolu'nun kavruk yüzlü, nasır tutmuş elli, tarlasında ve ahırında nafakasının mücadelesinde olan şerefli insanlarımızı anlamadan, haklarını teslim etmeden, onların gönüllerine girmeden yapılacak hiçbir mücadeleden sonuç alınamaz. Sayın Kılıçdaroğlu'na defalarca uyardım. Güvenme dostuna, saman doldurur postuna dedim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinden kırka yakın milletvekilini kapan doğruca kendi evine gitti. C H P'nin önünde rastlantıya geçene Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vaat edildi. Bakınız daha birkaç gün önce Ankara'yı sel götürdü, mazgallar tıkandı, araçlar sular altında kaldı, vatandaşlarımız mağdur oldu, her yer göle dönüştü ama C H P'li belediye başkanı il il meydan meydan dolaşarak asıl görevini unutmuş, şeh-, unutmuş, şehrini yüzüstü bırakmıştı.
Emanete tıpkı İstanbul Belediye Başkanı gibi ihanet etmişti. Ankara'ya çivi çakılmadı. Belediye hizmetleri uzun zamandır askıya alındı. on dört Mayıs akşamı bu iki belediye başkanı beşinci sınıf bir çadır tiyatrosunda gösteriye çıkarak kazandık diyorlardı. Ama sorumluluğunu taşıdıkları kentlerine kaybettirdiklerini herkes görüp anlamış oldu. Dolduruşa geldiler, itibar ve inandırıcılıklarını spot piyasaya düşürdüler. Nefesine söz geçiremeyen siyasetçi olamayacağı gibi adam da olamayacaktır. Yine Kılıçdaroğlu'nun Hazreti Mevlana'nın sözüyle uyardım ve dedim ki, kiminle gezdiğinize, kiminle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Sayın Kılıçdaroğlu ve diğer ortaklarının milletin çağrısına kulak verip en azından yeni bir anayasa konusunda olumlu ve yapıcı yaklaşımları önümüzdeki en belirgin samimiyet testidir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı Türkiye'mize geniş katılımlı, kapsayıcı, demokratik nitelikli, milletimizin özlemlerini yansıtan, devlet ve millet dengesini titizlikle kuran bir anayasa kazandırabilmek için elini taşın altına koymaya hazırdır. Bu kapsamda Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde yüz maddelik anayasa teklif metnimiz de çoktan hazırlanmıştır. Yeni yüzyılda yüz il, bin ilçeden müteşekkil idari yapısıyla gücüne güç katmış bir Türkiye'yi inşa ve ihya etmemiz mümkündür. Milliyetçi Hareket Partisi yeni anayasa konusunda sık sık dile getirdiği çalışmalarını Allah'a şükürler olsun ki dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde bitirmiş ve metin yazımı sonuçlanmıştır. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz maddelik yeni anayasa teklif metnimiz müzakere etmek için hazırdır. Bizde laf yok, icraat vardır. Dedik mi yaparız, yaptık mı mertçe sahiplenmesini biliriz. Sözlerime son vermeden altını çizerek açıklamak isterim ki, asgari ücretle geçinen kardeşlerimizin, emeklilerimizin, memurlarımızın ve toplumun her kesiminin döviz kurundaki dalgalanmalardan, dalgalanmalardan korunarak insanca yaşayacakları ücret ve maaş seviyelerine çıkarılmalarını destekliyor. Ülkemize ne düşüyorsa yapacağımızın sözünü veriyorum.
Şimdi bugün on üç Mayıs itibariyle otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde en son gün olarak yapılacak mahalli idareler seçimlerine ayağa kalkarak varız diyor musunuz? Allah hepinizden razı olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kanal on altı haber nokta com.